Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Bugün gelen oyuncuların seviyelerine ve özelliklerine bakalım arkadaşlar ama öncesinde pazartesi gelecek futbolcular da açıklandı. Bombacı Del Piero geliyor. Önemli bir isim Del Piero. Bombacı özelliğiyle birlikte pazartesi günü gelecek. İtalya Ligi hücum epik paketi var pazartesi arkadaşlar. Del Piero kaç yaşındaki hali? yirmi dört yaşındaki haliyle karşımızda. Maksimum seviyeleri aslında yavaştan belli olmaya başlanıyor arkadaşlar. Gelmeden önce de sızmalar olmakta ama pazar günkü videomuzda nasıl bir Del Piero kartı gelebilir o zaman inceleriz arkadaşlar ki çok güzel bir kart olacaktır muhakkak. Diğer isim ise Santrafor Filippo Inzaghi. yirmi beş yaşındaki haliyle karşımızda fırsatçı golcü. Kendisine canla başla bitiriş özelliği de olacak. Bir başka isim de Nakata. Nakata da kendine has öyle bir beceri bulunmamakta. yirmi dört yaşında Roma'daki zamanından gelecek oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu. Pazartesi gelecek epik futbolcular bunlardı. Bugün de harika bir orta saha epik paketi geldi. Guti, Kaka, Nedved var arkadaşlar. Şu Guti ile başlayalım. Şu an pasına iki verilmiş durumda. Menajerimiz şöyle L Roman olsun. yüz ikilik L Roman'ı aldık. Pasına bir tane biz versek arkadaşlar. Göbek futbolcusu. Tekniğine de falan versek mi dedim ama şu an yüz iki. Menajer değiştirdik. Bu menajerimiz de yüz üç. Bu menajerimiz de yüz iki. Bugün eklenen menajerimiz de Amorim, Manchester United'ın menajeri yüz iki. Ama burada şöyle bir durum var. Farklı güçlendirici basıp oyunda oyuncuda bazı şeyleri değiştirdiğimizde belki yine yüz üç yapma şansı da olabilir. Mesela defansına bassak o diğer menajerimizde de yüz üç olmadı. Fantasiste desek olmadı. Tekniğine bassak yüz üç oldu. Peki diğer menajerlerde mesela Flick'te de yüz üç oldu. Bu menajerimizde olmadı. Arteta'da olmadı. Bugün eklenen menajerimizde olmadı. Bazı şekillerde oluyor, bazı şekillerde olmuyor arkadaşlar. Guti yüz üçe mesela Flick'te bu şekilde çıkardık. Yani yüz ikide de kalabilir. Eğer çıkarırsanız arkadaşlar yüz ikide kalma ihtimali de var. Güçlendiriciyi denk getirmeniz lazım. Bir de elinizde iki güçlendirici menajer bulunması gerekiyor. Özellikleri bu şekilde. Ha, farklı şekilde de basabiliriz. Top kontrol, top sürme, pas değerleri çok yüksek. Hızı seksen yedi, hızlanma seksen üç, şut gücü doksan iki. Sol ayağı güçlü olan isimdir. Solaktır kendisi. Sağda birçok yerde oynayabilir. Dost'tan G F'ye kadar birçok yerde oynayabilecek bir isim. Nedved var yüz beş seviye. Şu anda ikinci güçlendirici basılmadan. Tekniğine bir tane daha bassak hani yüz altı olmuyor ama yüz beş seviye. Ki burada Flick önemli. Mesela bu menajerde yüz dört tekniğine basalım.
Hemen şöyle teknik. No booster dedi. Bir daha tekniğine basalım. Heh. Şimdi yüz beş seviye. Flick'e yüz altı olmadı. L Roman'da da yüz beş. Nedved her türlü yüz beşi görmekte ikinci güçlendiriciyle. Flick'te ikinci güçlendiriciye de gerek yok arkadaşlar. O şekilde de yüz beş. Çok önemli bir isim. PES zamanında da oyunun en etkili orta sahalarından bir tanesiydi. E-futbolda da önemli bir isim. Boşluk kollayan oyuncu olarak geldi. Zaman zaman oyun tarzı değişiyor Nedved'in. Bakıldığında adamda her şeyden var savunma dışında. Bir de kafa vuruşu dışında her şeyden var. Çok güzel bir kart Nedved'in kartı. Kaka'ya geldiğimizde yüz dört seviye Fantasista basılmış. Ofansif orta saha yaratıcı oyun kurucu olarak geldi. Ben boşluk kollayan oyuncu olarak gelmesini daha çok tercih ederdim. Şimdi biz kendisine yine Fantasista bassak yüz dört. Ben ama Kaka'yı denemiştim. yüz beş galiba yapamamıştım. Eğer yüz beş yapma yöntemi varsa yine sizlerle paylaşırım. Topluluktan paylaşırım arkadaşlar. Şuraya baktığımızda yine yüz dört seviye. Dediğim gibi yüz beş yapma yöntemi varsa sizlerle paylaşmaya çalışırım. Top kontrolü, top sürme, paslar, bitiricilik, falso. Oralar güzel. Hız hızlanma yüksek seviyelerde. Şut gücü de seksen dört. Kafa vuruşları zayıf olan bir isim. Hızlı, süratli. Ha, bazı yerlerden alıp başka yerlere de basılabilir. Kendisini mesela bir G F olarak yetiştirsek o zaman yüz altılık bir G F özelliğine sahip oluyor. Kartında yüz üç yazıyor ama yüz altılık G F özelliğine sahip olmuş olacak. Bugün gelen pakette yer alan renkli kart futbolculara bakalım arkadaşlar. Orada yüksek seviyeli isimler kimler? Pazartesi gelecek isimler de bunlar. İtalya Hücum Epik paketinde yer alan isimlere şöyle bakalım. Arnautovic var burada. Morata var. Adams var. Men var. Sol açık Gyasi. Ofansif orta saha Colpani. Samardzic ve burada sol açık futbolcusu Mbangula. Bu isimler de pazartesi gelecek pakette yer alacak. Bugün gelenlere bakalım. Ee, epic paketteki isimlerden başlayalım arkadaşlar. Belki buradan ücretsiz bile çıkaran arkadaşlarımız olduysa bir tane ücretsiz açma hakkı verilmekte. L Roman'daki haline bakalım. seksen sekize aldık, doksan sekiz. Höbjerg doksan sekize kadar çıkıyor. Savunmada iyi olduğu taraflar var. Pasları iyi ama hızlı bir isim değil. Paqueta doksan dokuz seviye. Güçlendirici menajerlerde yüz oluyor. Hızlı bir isim değil. Tekniği yüksek. Pasları var. Göbek futbolcusu Ndombele doksan yedi. Eski Galatasaraylı. L Roman'da da doksan yedi. Hızı düşük. Savunması da zayıf olmuş.
Bayrami doksan sekiz, iki güçlendirici menajerde de doksan sekiz, paslarıyla ön planda olan bir isim. Göbek futbolcusu Bernabe doksan sekiz, L Roman'da da doksan sekiz. Paslarıyla dikkat çekiyor. Defansif orta saha Ricci. İki güçlendirici menajerde doksan sekiz. Dengeli de almış ama savunma, pas, hız seksenin üzerinde. Sol kanat futbolcusu Baena yüz seviye. L Roman'da da yüz seviye arkadaşlar. Çok hızlı değil ama paslarıyla, ama yanında bitiricili Duranto Falso gibi değerleri de iyi. Ve sol kanat futbolcusu Sano doksan yedi. İki güçlendirici menajerlerde mesela Flick'te de doksan yedi. Çok heyecan verici oyuncular yer almıyor. Player of the Week'e bakalım arkadaşlar. Player of the Week'te yüksek seviyeli isimler de var, düşük seviyeli isimler de var. İngiltere Ligi de oynanmadı. Altay Bayındır kupa maçında mesela hak etmişti. Onu da tercih etmediler. Henderson'a baktığımızda L Roman'da da doksan yedi. Tecrübeli isim, otuz dört yaşına geldi. Pasları, pasları iyi, savunmada iyi olduğu taraflar var ama yavaş. Kaleci bir seksen dokuz boyunda. doksan yediye kadar çıkıyor. Yakalaması, savuşturması düşük. Diğer diğerleri biraz daha iyi. Stoper Lenglet doksan yedi. Bu şekilde özellikleri bulunmakta. Frank Zambo Anguissa doksan sekize kadar çıkıyor. Güçlendirici yok kartında. Normal bir kart. Özellikleri bu şekilde. Ben ya bu adamın daha iyi karta sahip olmasını istiyorum ama bu en yükseği herhalde bu galiba. Daha öncekiler bu kadar bile çıkmıyordu. doksan yedide falan kalıyordu galiba. Dembele yüz bir seviye, güçlendiricisi çalışmadığında doksan dokuz, çalıştığında yüz bir. İki güçlendiricili menajerlerde yüz iki oluyor mu diye de yoklayalım da yok olmadı. Paketin en yüksek seviyeli ismi hızlı, top kontrol, top sürme o değerleri, yanında bitiriciliği de var arkadaşlar. Sol kanat Rafinha, güçlendiricisi çalışıyor doksan dokuz. Sol açık olarak gelseydi ama mesela yüz iki olacaktı. Adam sol kanat olarak geldiği için savunması da çok kötü. doksan dokuz yazıyor arkadaşlar kartında. Peki iki güçlendirici menajerler aldığımızda mesela yüz olmakta ama hangi menajerlerde? Hepsinde değil. Fonseca'da doksan dokuz oldu. Bugün gelen Amorim'de de yine yüz seviye olmakta. Döşam'da yüz seviye. Xabi Alonso'ya mesela bakalım. Xabi Alonso onda da yüz seviye. Fonseca'da doksan dokuz. Yani tek güçlendirici bazı menajerlerde bile yüz olan futbolcu Fonseca iki güçlendiricide onun güçlendiricileri işe yaramıyor demek Fonseca'nın. Özellikleri böyle hızlı, top sürmesi iyi, yanında bitiriciliği var. Duranto Falso ise seksen seksen iki çalımları da olan bir isimdir. Sağ bek Laimer doksan sekiz seviyeli kartıyla karşımızda. Savunmada iyi özellikleri var. Pasları da iyi. Falsosu kötü. Hızı seksen dokuz, hızlanma seksen dört, dayanıklılığı doksan dört. Kendisi tabii orta saha futbolcusu. Beke de evrildi. Bekte de oynayabilmekte. Santrafor futbolcusu Ogawa doksan altıya kadar çıkıyor. Düşük seviyeli isim.
Sağ kanat futbolcusu Kubo hediye edilmişti geçen haftalarda doksan dokuzluk kartı. Yine geldi doksan dokuzluk kart. Yani şahsen çıkarmak hiç istemem. Zaten yakın zamanda geldi. Hani ben bıktım artık Kubo'yu görmekten diyebilirim. Aynı tarz Messi kartı, Kubo kartı, işte Neymar kartları falan hep aynı tarz kartlar hediye çok fazla edildi. Barış Alper Yılmaz var. Ligimizden iki futbolcu Konami tercih etti. Galatasaray'dan Barış Alper, Trabzon'da sağ kanadı Pedro. Barış Alper doksan yediye kadar çıkmakta. Bitiriciliği seksen beş. Paslar düşük. Hızlı bir isim. Falsosu düşük. Sağ bekten sol tarafa doğru birçok yerde oynayabilmekte. Ve Trabzonspor'un sağ bekine baktığımızda doksan sekiz seviye güçlendiricisi çalıştığında savunması bir bek için iyi. Hız, dayanıklılık oralarda var. Yüksekten pas, alçaktan pas seksen seksen bir onlar da iyi. Falsosu da yetmiş dokuz, orası da kötü değil. Güçlendiricisinin çalışmasıyla birlikte de doksan sekiz seviye. Bir de hediye edilen futbolcular var ya arkadaşlar. Onlara bakalım. United futbolcuları. Lisandro Martinez. İki güçlendiricili menajerlerde doksan sekiz. Tekte de Döşam'da da mesela doksan sekiz. Rijkaard'da ama doksan yedi. Stojkovic'te doksan yedi. Lampard'da doksan yedi. Bazı menajerlerde doksan sekiz, bazılarında doksan yedi seviye. Uzun boylu bir isim değil ne yazık ki, bir yetmiş beş boyunda. Yerden iyi ama havadan sorun yaşayacaktır. Her ne kadar sıçraması iyi olsa da boyu bir yetmiş beş. Hızlı bir isimdedir. Keşke hız değeri yüksek olsa. Diallo doksan yedi seviye. L. Roman'da da doksan yedi. bir yetmiş üç boyunda. Hızlı top sürebiliyor. Yani öne çıkan özellikleri onlar. Diğer özellikleri düşük ne yazık ki. Mainoo var doksan yedi seviye. İki güçlendiricili menajerlerde orada şeye bastık, pozisyonu değiştirdik. Tekrardan geri gelelim arkadaşlar. Farklı menajerlere de bakalım. doksan sekiz seviye. Döşam'da da doksan sekiz. Rijkaard'da da doksan sekiz. L. Roman'da ise doksan yedi. Mainoo birçok özelliğe sahip. Savunmada iyi olduğu taraflar var. Paslar da var. Hızlanma da seksenin üzerinde. Dengeli dağılmış bir oyuncu. Tam orta saha tarzına sahip, dayanıklılığı yüksek olmalı. Yüksek. Bugün gelen oyuncular ve pazartesi gelecek isimler bunlar da arkadaşlar. Yani oyuncular çok heyecan verici değil. Birkaç tane yüksek seviyeli isim var. Evet, epikler de içerisinde güzel epikler var ama diğer paketlere baktığımızda, epik paketlerin içerisindeki o renkli kartlara baktığımızda düşük seviyeli oyuncular çok fazla. Sizler de oyuncularla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. United futbolcuların da seviyeleri o kadar yüksek değil. Anca yeni başlayan hesapların ilk başta işine yarayacak futbolcular, silip antrenör G P yapacağımız futbolcular. Yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.